Galatasaray yönetimi, Osimhen'i bitirmeye çalışırken G S Store'dan resmi hamle geldi. Yeni sezon forma satışlarına on numaralı Leroy Sané seçeneği eklendi. Kiralık sözleşmesi otuz Haziran tarihinde tamamlanan Victor Osimhen'in kırk beş numaralı forması ise satıştan kaldırılmadı. Taraftarlar bekliyor. Sarı kırmızılı taraftarlar artık Osimhen'in resmen açıklanmasını bekliyor. Napoli ve Galatasaray arasındaki görüşmelerde çok küçük pürüzler kaldı. yirmi altı yaşındaki yıldız isim konusunda her an somut bir gelişme yaşanabilir. İki kulüp, son ayrıntılar konusunda orta yolu bulmaya çalışıyor. Üst D Ü Z E Y D E Y D I geride bıraktığımız sezonu çifte kupayla kapatan Galatasaray'da, Victor Osimhen inanılmaz bir katkı yapmıştı. Ligde gol krallığına ulaşan Nijeryalı dünya yıldızı, taraftarların da sevgilisi oldu. Tribünlerle arasındaki iletişim ilk günden itibaren üst düzeydeydi.